Odun meniyeti. Burada sadece bir tane baltamız var. Eğer balta kırılırsa ölürüz. Ben de burada bekliyorum ve birinin gelmesini bekliyorum. Efendiler geldiğinde biz çıkarız ve kazarız. Benim sadece biraz yemeğim var. O yemeği almak zorundayım. Herhangi bir acıkma durumumda yemek zorundayım. Herhangi bir yemek alamayız. O yüzden satıcıdan alırız. Şu anda bekliyorum. Evet, adam geldi.
Tık tık tık.
Buyurun efendim.
Takip et.
Anlaşıldı efendim. Biraz.
Meşe odunu hangi odunu kasmak istersin?
Ben meşe odunu kazmak istiyorum efendim.
Tamam. Kas. İçinden çıkan elmaya. O meşe mi?
Evet efendim.
Ma. O ne?
Bu meşe huş ağacı efendim.
Koy bakayım. Sen meşe demedin mi?
Özür dilerim efendim.
Git meşe kas. Bak burada. Kas bakayım.
Hepsini mi kazacağım efendim?
İstediğin iki tane tek kasacaksın. Bugünkü görevin bu kadar. Patronun emriyle az vereceğiz. Hadi.
Efendim siz tek patron değil misiniz? Siz kurmadınız mı?
Yönet.
Siz tek patron değil misiniz? Siz mi kurmadınız? Burayı kurmadınız.
Yok, yönetici var ya.
Sizden üstün odun admini mi?
Ya bir sus ve kas.
Efendim tohum çıktı.
At. Hepsini at.
Koydum. Evet. Efendim bir tane daha kazın demiştim. Meşe odunu nerede ben bilmiyorum. Bir saattir meşe odunu gözlemliyorum.
Bak burada.
Teşekkür ederim efendim.
Ben sana meşelerini. Çabuk hızlı kas.
Tamam efendim.
Seni mi bekleyeceğiz?
Efendim lütfen vurmayın.
Oradaki deve bile senden iyi kasar.
Efendim o deve sizin mi? Kimin ya bu deve?
O benim kuzum bir tanemdi.
Yani buna bir tane vursak bir şey oluyor mu?
Ananı laciverte boyarım.
Tamam efendim, özür dilerim, özür dilerim.
Hadi evine. Yarın ödülünü verilecek.
Efendim ödülümü almak için vermem lazım. Vermem lazım.
Tamam, odunları yarın ver.
Ama ilk önce birkaç işim var. Hemen
Senin işine başlatma. Odunlar güzel.
ben gidip vereceğim şeyi, tamam mı efendim?
Tamam hadi.
Şimdi gidip bu odunları maden satıcısına vereceğim. Merhaba maden satıcısı.
Ne maden satıcısı? Bura odun medeniyeti.
Özür dilerim efendim. Ama maden filmi izlemekten kafam gitmiş. Ben bugün ben az önce efendim arkanızda bir odun bıraktım. Odun medeniyetinde odun satıcısına hemen verdim. Odun satıcısı arkanda. Şimdi odun satıcısı bana demir vermeli.
Hadi şimdi sik. Hadi şimdi siktir ol git.
Evet. Evet, biraz sert oldu ama bir şey olmaz. Biz burada köle gibi niyetine çalışırız. Hiç de durmayız. Şimdi bu kadar
Çünkü köleler.
yani anlayacağınız bir şey yok.
Yemek de satıyor.
Şimdi bu benim amacım 32 tane şey kazanmak. 32 tane de demir kazanırsam sıradaki maden seviyesi, yani pardon, sıradaki odun seviyesine yükseliyorum. Bu da beni odun prosu yapar. Sonra da odunların efendisi. Sonra da odunların yöneticisi. En sonunda odunların admini. Biz böyle gideriz. Şimdi biraz uyumam lazım. Şimdi biraz uyumam. Şimdi biraz uyumam lazım.
Yine bir sefer. Şimdi odun prosunu bekliyorum. Odun prosu gelip bana odun kazdıracak. Ama şu anlık ufak bir şey yapmak zorundayız. Şu anda odun prosunu bekliyorum. Umarım en yakın zamanda gelir. Şu anda kapımın önünde maden prosu. Ya, evet açtı.
Bekle.
Buyur efendim.
Bunun içini bir stek doldur.
Ama efendim.
Baya her odundan koy. 7'şer tane tüm odunlardan koy.
Ama efendim ben sadece madenlerde iki tane ağaç kazabiliriz. Bir tane ağaç kazabiliriz. Bir de ceza varsa iki ağaç kazabiliriz.
Bir kişi yüzünden fazla yapıp aynı seviyeden alacak.
Peki ücretim çoğalacak mı?
Pakette her o. Evet. Yemek de vereceğiz akşamlara.
Teşekkür. Tamam efendim. Peki bunun nedeni ne?
Boş ver.
Odun miniyetinde hiçbir zaman evlere girdiğimde bir kişi bulamadım. Yani bu sabah genellikle odun miniyeti doluydu.
Gel hadi.
Demek oluyor ki bütün odun noobları sıradaki seviyeye gitmiş. Bir tek ben mi kaldım?
Gel. Bu ağacı kaz. Bu ağaçtan bir tane.
Tamam efendim.
Her ağaçtan birer tane kazacaksın. Ve biz de sana akşam yemek vereceğiz.
Ücretim ne kadar olacak?
Dedim ya ki yemekle artıyor.
6 tane çıktı efendim.
Tamam. Burayı da kaz.
Tamam efendim. Efendim ama benim tahta baltamın seviyesi düşük.
Üstü değil mi?
Her an ölebilirim.
Yapacak bir şey yok.
Peki bu tahta baltayı onarma şansım var mı?
Var.
O zaman gidip onarmaya gideyim. Olur mu efendim?
Satıcı var ya hani odunları verdiğin.
Satıcıya gideyim.
He. Odunlar.
Gidip demirlerimi alıp satıcıdan baltamı genişletmesini isteyeceğim. Evime gittim. Evet, evimden şöyle biraz alalım. 3 tane demir yapıyorlar diyebilirim. Ve bu bana çok büyük kar yapıyor. Efendim,
Efendim.
ben geliştirmek istiyorum bunu. Ama atarsam ölürüm.
Geliştirmek istiyorsun.
Evet ama atarsam ölür müyüm?
Sen odunları bana at, ben sana tamir eşya kitabını atacağım.
Siz almayacak.
Tamir için atabiliyorsun. Sen önce odunları at.
Odun değil de ben bunu vereceğim, demir.
O odunlar nerede?
Tamir için. Odunları daha toplamadık efendim. Daha toplayacağım.
Çuval, yani çuval daha dolmadı.
Daha da olmadı.
Tamam at. Bir dakika.
Bu ücret.
Bir dakika.
Efendim ücretiniz. Ücreti almanız lazım.
Aa, attın mı?
Attım size.
Tamam. Balta.
Balta bu da efendim.
Bekle. Hemen tamir ediyorum.
Hızlı olursanız iyi olur efendim. Odun medeniyetinde her zaman garip şeyler olur. Hiçbir zaman bizim üstümüz bize nazik davranmaz. Ama duyduğum kadarıyla maden proların üstleri de iyi davranmaz. Ama odun admini de herkes saygı davranır.
Attım.
Teşekkür ederim efendim.
Hadi bay bay. Hadi şimdi. Odunları topladığında gelip
Sanırım adam yok.
çabuk odunları kaz.
Efendim siz nereden çıktınız?
Çabuk bu huş ağacını kaz.
Ama huş ağacı kastık.
Kazdın mı ben mal?
İlk defa bir kendine mal.
Şimdi bu ağacı kazacağım.
Efendim ne yapmam gerekiyor?
Bu ağacı kazacaksın. Ama hepsini o sana verdiğim pakete koy.
Tamam efendim. Hepsini koyacağım en son efendim.
Bilmezsin, daha çok da kasacaksın.
Efendim peki siz bunları ne yapıyorsunuz?
Onları maden adminiyle yani
Takas yapıyorsunuz maden medeniyetiyle.
evet, böylece demir alıyor. Önünde bir tane var.
Yani bu demirleri toplamanızın nedeni ne?
Sizi çalıştırıyoruz demirlerle de elmaslar falan alıyoruz.
Merak etme, daha çok işim var. Bu çölde kumda taşıyacaksın. Her şeyi yapacaksın.
Yani işim zor gibi. Bana bakmıyorken bu tatlı ağacın yerine geri koymak istedim.
Gel.
Geliyorum efendim.
Buradan 9 tane çıkartacağım.
Efendim isterseniz bundan daha küçüğünü koparalım çünkü bu gerçekten çok büyük.
Bundan küçüğü yok ki.
O taraflarda var diye görmüştüm.
Beni takip et. Onu ben patrona söylerim.
Hemen efendim.
Onun yerine gel bir tane. Bana da bundan 2 tane yap.
Efendim şunu alsam olur mu?
Hangisi? Kas.
Bu daha hafif ve kolay görünüyor.
İyi de onu kasmadım ben.
Peki onu da kazmadım mı?
Bunu kasmadım ama onu kazdım.
Onu da kazdık efendim.
Lan başım yandı.
Şimdi gerçekten bunları toplamıştım. Gidip maden satıcısına verecektim.
Gel takip et, daha bitmedi.
Sonra da 32 tane demiri kavuş, biraz demiri kavuşup tam 32 demirim olacaktı. Yani bana toplamda bu eşyalar için tam 30 demir verilecekti.
Gel.
Bu sayede hem fazla kadarıyla kazanmış olacaktım. 30 demirle sıradaki odun seviyesine geçebilirdim.
Kas. Sana bir soru vereyim. Gelip burada karpuz toplayabilirsin. Ve sana verdiğimiz yemekleri.
Ama yasak efendim, kurallara aykırı. Yani siz de mi kuralları bilmiyorsunuz?
Evet doğru ya, ben onu unuttum.
Ben bunları ne yapayım?
Kastım.
Kastım.
Onun sana verdiğimiz pakete koy.
Hemen koyalım.
Koydum mu?
Koydum efendim. Gidip satıcıya vereceğim.